dört Mart iki bin yirmi Antalya Aksu Kurşunlu Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda e, müşterimiz Mehmet Aydemir ve Vernes Tarım'dan Ziraat Mühendisi Murat Vernes. Burada Kaliforniya biber, seramızda rekor gelişim ve sonrasında da rekor damlama ürünümüzü kullandık. Ee, Mehmet abi neler oldu? Neler gördük? Bir kısaca özetleyelim, üreticilerimiz görsün.
Öncelikle size teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz size.
Bu rekor e, gelişimi gördükten, tanıdıktan sonra dedik kendi seramıza uygulamasını yapalım. Bir de kendi gözümüze bizzat görelim diye uygulama yaptık buraya.
Hı hı. Evet.
E, sonuçlarına bakarken e, mükemmel olduğunu farkına vardık.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bu biber serası dikim tarihi nedir?
on beş Ağustos.
on beş Ağustos Kaliforniya biber.
Evet. Evet.
Alan olarak kaç dekar burası? Kaç dekar?
beş bin metrekare.
beş bin metrekare uyguladık.
Evet.
Neler oldu? Fide gelişiminden başlayalım. Meyve tutumu, kalitesi, tonajı.
Fide, fide gelişimi olarak e, aşırı çiçeklenme, aşırı bir dallanma oldu. Yani her taraf meyve olarak doldu ama bu tek gövde gittiği için biz mecbur kaldık onları kırmaya.
Şöyle gösterelim. Şöyle gidelim. Siz devam edin konuşmaya.
E, şimdi e, burada özellikle bu meyvenin kalitesi olarak bizim için yüksek bir avantaj.
Hı hı.
E, sandıkları öbür e, şeylerle karşılaştırırsak, sandıklar biberlerle sandık başı yarım kilo arttığını bizzat kendi gözlerimle gördüm. Sandık başı yarım kilo.
Şimdi, şimdi geçen sene, şöyle gidelim bu taraftan da göstererek gelelim.
Yani
Geçen sene e, gene Kaliforniya mı yaptınız?
hayır, geçen sene e, domates vardı.
Geçen sene domates vardı.
Evet.
Bu sene Kaliforniya'ya geçtik.
Evet. E, işte meyveler e, kendi gördüğünüz gibi son döller olarak iki yüz yirmi gram.
Şöyle gösterelim. Şimdi son. Şimdi ebat olarak bunların ebatları iyi midir? Bu bibere göre.
E, çok iyi. Şu anda çok iyi. Yani şu son dölü bu şekilde büyümenin yani çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani şu meyvenin kalitesi zaten belli oluyor zaten.
Hı hı.
Şu meyveler.
Şeyler de yakın zaten birbirine.
Evet.
Ee, döl araları meyvelerin.
Evet.
Şöyle gösterelim. Üst sıradaki meyveleri. Yani şurada daha net görünüyor.
Evet, evet.
Şöyle mesela.
Üst üste bindirdi yani meyveleri.
Üst üstüne binmiş ve büyüyor.
Evet, bu, bu burada görebilirsiniz şöyle.
Yerleştiriyor. Şöyle.
Şöyle. He, he.
Yani ne kadar çok gösterirsek o kadar insanların e, görmesi açısından üreticilerin.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş böyle gidiyor. Şöyle gidelim biraz daha. Her noktasında
Şöyle şurada alabilirsiniz abi, şu yani her tarafı bu, bu şekilde.
tabii artık bu burada alt sıralar toplanmış.
Toplam toplam şu şu boya kadar e, aşağı yukarı otuz otuz beş meyveye ulaştık bu yıl.
Yani bir, bir kökten değil mi? Bu bir kökten otuz beş meyve.
Evet, bir, bir, bir kökten olarak meyve ebatları yani iki yüz elli üç yüzden aşağı meyve yok şu anda ağacın üzerinde göründüğü gibi olgunlaşanlar.
Hı hı. Şöyle gidelim biraz daha. En azından e, göstermiş olalım. Siz devam edin. Şimdi burada e, öncelikle rekor gelişimi kullandık.
Evet.
E, şöyle gösterelim burayı da. Devamında Rekor damlama ürünü kullandık. Kaç kere kullandınız rekor damlamayı?
Evet. İki defa rekor damlama gübresi uygulama yaptık.
İki defa uyguladınız.
Evet.
Ee, ne kadar süreyle arayla uyguladınız hatırlıyor musunuz?
Bir ay arayla.
Bir ara, arayla.
Evet.
Orada da e, meyvenin zaten atmadığınız bir yere göre kıyasladığınızda e, kasa başında ağırlık farkı ölçebildiğiniz yarım kilo olarak ölçüyorsunuz.
Çok çok faydası var. Evet, yarım kilo. Evet, evet. Evet. Özellikle ona dikkat ettik yani kilo bazında.
Peki genel manada ne söyleyebiliriz? Şimdi ayrı ayrı değerlendirirsek tabandan kullandığımız rekor gelişim toprağımıza verdik.
Evet. Toprakta başta bir, e, burası su tutmayan bir bölgeydi. Yani bu bin üç yüz metre su tutmayan bölgeydi.
Hı hı.
Şu, şu an buranın evet kumsal.
Kumsal bir toprak değil mi? Gösterebilir miyiz? Bir elimizde de gösterelim.
Evet evet.
Çünkü heh.
Pamuk gibi zaten yer. Şu her taraf saçacak yani şu anda bak.
Tabii her tarafı sarmış.
Evet.
Toprak nemliliğini kaybetmiyor değil mi?
Evet, kaybetmiyor.
Kum, su tutmayan bir yer burası.
Evet. Evet, aynen böyle saçaklar belli zaten içerisinde.
Böyle ekranda görüldüğü gibi.
Evet. Evet.
Ee, tabii devamında da
Ya su ihtiyacını kendi, suyu veremediğimiz zaman da su ihtiyacını bizzat kendi karşılıyor yani. O derece söyleyeyim yani rekor gelişimi.
şimdi rekor rekor damlama ürünüyle de alakalı iki kere uyguladınız. Ee, rekor damlama ürününün e, asıl ana amacı kök saçak oluşturma.
Evet. Evet.
Bitki, verdiğiniz gübrelerin topraktan alımı.
Evet.
Artı bitkinin e, ve meyvenin hücresel e, boşluklarını doldurur.
Evet.
Kilosu ağır olur. Tonaj et kalınlığını kalınlaştırdığını gördünüz.
Et kalınlığı, bizzat et kalınlığını kalınlaştırıyor. Evet.
Şimdi e, peki bunu tüccara veriyorsunuz.
Evet.
İhracata gidiyor.
Evet, ihracata gidiyor.
Onların genel manada yorumu nedir burayla ilgili?
Onların e, gö e, gördükleri şey bu kaliteyi. Nasıl böyle bir kalite oluyor?
Hı hı.
Yani e, şu olarak yani şu loblar dört lob çıkıyor.
Şöyle gösterelim. Hı hı.
Şu, bu şekilde.
Önemli midir yani Kaliforniya için?
Evet, çok önemli. Yani Kaliforniya için çok önemli bir şey husus.
Şöyle biraz daha gidelim.
Çünkü
Alttan göstererek de gelelim. Siz devam edin.
iç piyasa iç piyasa bunun e, olmadığı için bu önemli olan ihracatta yetiştirebilmek önemli biberlerin.
İhracata gittiği için belirli bir standart olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Belirli bir çap ve şu alt kısmı. Şöyle gidelim biraz da. Var mı eklemek istediğiniz? Evet Bey burada. Söylemek istediğiniz. Şu an verim anlamında verim artışı var, kalite var. Bitkide herhangi bir sağlık durumunda bir sıkıntı yok.
Evet.
Görüntü itibariyle
Yok, şu anda yüzde altmış verim artımı e, var yani. Kesinlikle var yani.
yüzde altmış verim artım var. Ee, Murat Bey siz var mı eklemek istediğiniz?
Kesinlikle var.
Ee, şöyle,
Görüşleriniz nedir? Bu sırayla siz çünkü ilgileniyorsunuz.
evet, çiftçimiz Mehmet Bey'le ilk görüştüğümüzde geçen yıldan da olarak konuşmalarımızda buradaki e, toprak yapısı farklılığından kaynaklı bitki gelişimlerindeki ayarsızlıklardan konuşmuştuk.
Evet.
Bunu topraktan atıla, e, uygulayacağımız rekor gelişimi aşabileceğimizi kendisine anlattım.
Hı hı.
O da sağ olsun inandı. E, şeydeki YouTube kanallarındaki videolarımızı da izlemiş.
Hı hı. Videolarımızdan.
Uygulamaya karar verdi. Bu sayede bu sene bu uygulamadan sonra e, bitkilerimiz yine hep e, aynı ölçüde, güçte ayağa kalktı.
Hı hı.
E, kalkarken bir standart oldu.
Standart bir boyda gidiyor.
Hatta şu arkamızdaki bölmede çok erken meyve tutunca orada biraz boy eksikliği oldu. Yani düşüklüğü oldu ama o da meyve tuttuğundan oldu.
Hı hı.
Yani meyve, onu kendisi bizzat gösterdi bana.
Meyve tuttuğu için. Şimdi hatta hatta Mehmet Bey'e şey demişler, sözünüzü kestim. Yani bu ürünü atma yakar vesaire gibi e, bir söylem duymuş ama
Evet, evet.
Orada kendisi bir tereddüt etti ama sağ olsun bizi dinledi.
e, sonra son anda son anda e, kararını uygulamayıp bizi dinledi e, ve şu an sonucunu gördü.
Evet.
Sonra da o rekor damlama gübresini uyguladık.
Mükemmel, mükemmel sonuç.
Hı hı.
E, o da bizim için yeniydi bu sene için.
Uygulama dozu neydi? Doz olarak ne önermiştik?
E, biz dönüme yüz gram başladık.
yüz gram dekar başına dönüme
Daha sonra bu oranı düşürecektik fakat biz bir ay sonra aynı oranda bir daha verdik.
verilebilir. Sınırlar içindedir.
E, bu şekilde uyguladık. Belki değişik bir uygulama oldu ama sonuçtan memnun kaldık.
Hı hı.
E, hem şunu hatırlıyorum ben, kendisiyle de o zaman da görüştük. Kış şartlarında bitkimiz e, sanki bahar havasında gibi duruyordu. Yani bunu gözümüzle de müşahede ettik.
Devam etti.
O bizim hoşumuza gidiyordu. E, Kendisi de memnun, ben de memnunum yetiştirici olarak. E, Tavsiye ediyorum herkese.
Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yok çok.
Buradan üreticiler sizi izleyecek.
Yok.
Sizin izlediğiniz gibi.
Kullanmalarını üstüne basa basa söylüyorum.
Yani kullanmalarını tavsiye ediyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Ee, biz de buradan bütün Türkiye'ye estağfurullah.
At, atıyorum, lafınızı kesiyorum. Ee, belki beş dönüm yere iki buçuk üç bin lira maliyeti olabilir.
Hı hı.
Ama geri gelimi on beş yirmi lira geri kesinlikle geliyor.
Yani minimum beş katı on katı şeklinde geri geldiriyor diyorsunuz.
Yani a, kesinlikle geliyor. Evet, kesinlikle geliyor.
Ee, para kazandıran bir ürün. Zaten bunu her zaman söylüyoruz üreticilerimize.
Evet, evet.
Ürünlerimizin e, spesifik ürünler olduğu nokta atışı, yani sonuca giden e, damlama ürünümüz köke çalışır. Besleme ile ilgili bitkinin beslenmesini arttırıcı, kök saçak oluşumu, meyve boşluk hacimlerini doldurup kilo dövdüren, sizin de söylediğiniz gibi.
Evet, evet, evet.
Rekor gelişim de toprakla ilgili toprağın e, drenajını dengeleyen, organik maddesini artıran, varsa tuzluluğu sıfırlığa doğru çeken ürünümüzdür. Kombine çalışır. Ee, biz teşekkür ederiz. Görüşlerinizi paylaştınız.
Ben de ben de teşekkür ederim.
Buradan bütün Türkiye'deki üreticiler, Kaliforniya biber üreticilerimiz de izleyecekler.
Çok sağ olun. Evet. Evet.
Herkese e, Kurşunlu'dan selamlarımızı gönderiyoruz.
Tavsiye ederim. Evet. Selamlar.
Şöyle bakalım.